Bugün dokuz Eylül. dokuz Eylül günü İzmir'de bulunan son Yunan artıkları da denize döküldü. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir'e çıkan, İzmir ve çevresinde katliamlara, tecavüzlere, çocuk öldürmelere, kadın öldürmelere yol açan İzmir işgali dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Mustafa Kemal'in vermiş olduğu ileri hareketi sonucunda tamamlandı ve İzmir'de bulunan son Yunan askeri de denize döküldü. yirmi altı Ağustos günü başlayan büyük taarruz otuz Ağustos'ta başarıyla sonuçlandı. dokuz Eylül'de de İzmir'deki son artıklar temizlendi. Mustafa Kemal'e, arkadaşlarına ve orada şehit olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlara minnet duyuyoruz. Allah rahmet eylesin.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.